Dünyanın en büyük 20 ekonomisinin liderleri G20 Liderler Zirvesi kapsamında Hindistan'ın başkenti Yenidelhi'de bir araya geldi. Yayınlanan sonuç bildirgesinde Türkiye'nin tahıl koridorundaki çabalarına teşekkür edildi. G20 Liderler Zirvesi başladı. Zirvenin bu yılki adresi Hindistan. Hindistan Başbakanı Narendra Modi, Bharat Mandapam Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'ndeki törende zirveye katılan liderleri tek tek karşılayarak fotoğraf çektirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da aralarında bulunduğu liderler tören kapsamında liderler alanında bir araya geldi. Törenin ardından liderler zirve oturumlarına katılmak üzere kongre merkezine giriş yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da tek dünya temasıyla gerçekleştirilen günün ilk oturumunda yer aldı. İlk oturumda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bazı liderlerle sohbet ettiği anlar kameralara yansıdı. G20'nin ilk gününde sonuç bildirgesi de yayınlandı. Yayımlanan sonuç bildirgesinde Rusya ve Ukrayna arasında Karadeniz Tahıl Anlaşması sürecinde Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in çabalarına teşekkür edildi. Bu anlaşmanın sürdürülmesi için çalışmaların devam etmesi çağrısında bulunuldu. Başta Afrika'dakiler olmak üzere gelişmekte olan ve en az gelişmiş ülkelerdeki talebin karşılanması için tahıl anlaşmasına ihtiyaç duyulduğu aktarıldı. Sonuç bildirgesinde Ukrayna konusunda tüm üye devletlerin Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne uygun hareket etmesi gerektiği belirtildi.